Hepinize yeniden yeni bir videodan merhabalar arkadaşlar. Bugün yeni bir ders çalışma günlüğümle karşınızdayım. Neler çalıştım, kaç saat çalıştım onları göstereceğim. <laughs> O sırada da sabah ezanı okunuyordur. <laughs> Yani şu an saat kaç? Bir dakika durun bakayım. Bakamıyorum. Bakacağım. Bakıyorum. 5.32. Evet, saatler 5.32 gösterirken uyuyoruz. Çünkü uykum gelmedi. Hala uykum yok. Biraz daha çalışmayı istiyorum ama bilmiyorum yani. Diyorum ki uyusam mı? O yüzden uyuyacağım. Uyuyayım yani. 14 saatlik bir çalışmam olmuş oldu. Neyse. 14 saatlik bir çalışmam oldu. Dershane dışında. Neler çalıştığıma gelecek olursam da gayet güzel, verimli geçen bir günü göstereceğim şimdi. Ama bugün dershanemiz 3 saatti. Yani toplam totalde 17 saat çalıştığım gibi bakabilirsiniz. Şöyle yarın 5,5 saat falan dershane var. O yüzden tabii ki yani böyle bir tık daha düşecek. Okul açılmadan önce bir 20 saati <laughs> görmeyi istiyordum. Hani şey olarak 20 saat mi ne diyorsun falan şey yapmayın da bir kere yani bir kereliğine yapmak istiyordum da bilmiyorum. Yarın cumartesi, diğer gün de pazar, pazartesi okul var. Pazar günü öyle bir delilik, çılgınlık falan yapabilirim. Dershane var 5,5 saat falan. Gün o kadar kalmıyor ama bilmiyorum. Dershane teneffüslerinde falan da çalışıp bir bakayım, belki çalışabilirim. Çalışmazsam da olsun zaten. Bütün tatili çok verimli geçirdiğimi düşünüyorum şahsen, hem TYT hem AYT açısından. Neyse artık bugün yaptıklarıma gelecek olursam gece herhalde gece birazcık bende şey açıyor galiba. Çene mi yapıyor derler öyle mi? Şimdi AYT biyoloji çalıştım bugün arkadaşlar. Önceki günlerde de AYT kimyayı baştan sona bitirmiştim. AYT biyoloji için de şöyle fasiküllerden çalıştım. Teker teker göstereyim mi içlerine? Şöyle söyleyeyim, kendime konuları anlatarak ilerledim. Dedim ki ben ne öğrendim? Hani burada var ya konu anlatımları. Onların üzerinden kendime anlata anlata, yani neredeyse bir fasiküle bir saat vererek neredeyse diyorum ilerledim. Daha sonrasında da bu testlerini çözerek devam ettim. Şöyle göstereyim. Ama nasıl göstereceğim? Hemen göstereyim. Yani AYT biyolojide bayağı bir yol kat ettim. Hem kendime konuları anlatınca ve sonrasında sorularını çözünce çok verimli oldu. Yani böyle hissediyordum yani aklıma kalıcı olarak bir şekilde yazmaya başladığımı. Şöyle göstereyim. Böyle sürerse hepsini göstermem 10 saatimizi alabilir. <laughs> Böyle işte konu anlatımları kısımlarını dediğim gibi gayet güzel kendim anlatarak. Evet anladık, 10 saat anlattın kendini, tamam. 10 kere söyledim bunu. Bu şekilde çözdüm. Sabah da dershane var aslında. Ben şu tarafa alayım. Yorucu yani. Bu saatlere kadar çalışıyoruz. İnşallah seneye karşılığını alırız Cerrahpaşa'nın sokaklarında. Her videomda zaten söylüyorum. Söylemeye de devam edeceğim. İcraatlerle söylüyorum <laughs> tabii ki. Şurada bazen bazılarını atlayabiliyordum ben. Öyle bir durumum var. Bazen hepsini atlamadım zaten yani. Birkaç tane föydeki soruları da dershaneye gitmişken bugün de hocalarıma sordum. Şu şekilde. Uzun süren test çözme kısımları değil de uzun süren hani kendime konuları anlatırken geçirdiğim süreydi ama daha iyi olduğu için benim için. O yüzden ders sıkıntı etmedim yani, dedim ne yaparsam kendime sonuçta. Bu şekilde. Böyle yani. Bir de bu var. <laughs> Bunlar da yoruldum herhalde, şöyle yapıyorum. Böyle bunların üstüne çok çizmedim çünkü hoca anlatacak ya şimdi. Mesela ilk baştakilerin konusunu bayağı çizdim. Ama hocanın şimdi anlatacaklarını çizmedim ki hocayı dinlerken bir şeyler karalayayım yani bir şeyler çizeyim falan. Bu şekilde AYT çalışma oldu. Daha sonrasında da dershanedeki matematik hocamın önerisi üzerine bir tane AYT matematik kampı dinlemeye başladım YouTube'dan. O da bana çok şey katacağını düşündüğüm bir kamp. Dediğim gibi ona başladım. 3 videosunu tek izledim. Ama izledim. Yani hocayla gerçekten güzel anlatıyor. O yüzden ondan devam edeceğim. Onun videolarını da bitireceğim. Her gün 3-4 video. Hatta yarın sadece AYT matematik çalışmayı düşünüyorum. Full video üzerinden çalışabilirim. Çünkü okul açılmadan önce dediğim gibi ne eksik kapatırsam, farkındaysanız mesela hani bugün neredeyse tüm biyolojiyi ele almışım, AYT biyolojiyi. Dün tüm AYT kimyayı ele almıştım. O şekilde hani AYT açısından hiç eksik kalmayacak şekilde ilerletmeye çalışıyorum. En azından okul açılana kadar. Sanki ne kadar gün kaldı? 2 gün kalmış. O da zaten hani göz açıp kapama süresi gibi bir şey.
Bu şekilde her zaman söylüyorum, yine söyleyeyim, başarı emeğe aşıktır. Çalışmaya devam ediyoruz. Bir şey daha söylüyorum. Emek olmadan yemek olmuyor, olamıyor daha doğrusu. Bir de Aziz Sancar'ın da sözünü söylüyorum. Diyor ki ben zekaya değil azme inanıyorum diyor. Ben de azme inanıyorum. O yüzden çalışmaya devam ediyoruz. Sizler neler yapıyorsunuz? Kaç saat çalışıyorsunuz? İsterseniz yorumlara yazabilirsiniz. Kanalıma abone olup like atarsanız da çok çok mutlu olurum. Her zaman da söylüyorum, güzel yorumlarınız için çok çok teşekkür ediyorum. O halde bir sonraki videoya kadar hoşça kalın.